Şehidin al kızıl kanına düşen yıldızı hilalden ayıramazsın. Kur'an-ı Kerim'in ruhuyla pişen hukuku helalden ayıramazsın. İslam'ın en güzel sesli ozanı, peygamberden aldı makam mizanı. Ümmete o sundu en ilk ezanı, tevhidi Bilal'den ayıramazsın. Kimsenin aklını aşla çelmeyen, komşusu aç iken tokluk bilmeyen, çok fazla elinden bir şey gelmeyen, mümini melalden ayıramazsın. Bıçak kurban kesmez bilenmeyince, toprak höllük olmaz elenmeyince, kapı kapı gezip dilenmeyince, züğürdü zülalden ayıramazsın. Alim cehalete mezar kazarken, cahil övünüyor düzen bozarken, şair gerçekleri görüp yazarken, cüreti celalden ayıramazsın. Cüreti celalden ayıramazsın, ayıramazsın.